Gelişen çağın teknoloji kanalı olan TEKNOSERT YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir kutu açılış videosu ile karşınızdayım. Çalışmış olduğum şirketten bir yarışma kazanarak bana güzel bir ödül geldi. Çok teşekkür ederim. Şöyle bir kutu açılışını gerçekleştirelim. Şöyle bir naylonu koyuyorum. Az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Şöyle evraklarını buraya koyuyorum. Yazıdan da anlaşıldığınız gibi güzel bir Stanley yazlık bir termos. Şöyle göstermek istiyorum. Yabancı dilde kullanım kılavuzu, Türkçe dilde yani görselli yine bir kullanım kılavuzu. Şu şekilde de göstermek istiyorum. Önce pipeti çıkıyor. Arkasından da görmüş olacağınız şekilde termosumuzun kendisi çıkmış oluyor. Açıkça söyleyeyim, beklediğimden büyük geldi. Ben biraz daha böyle bardak görünüm gibi var ya, sanki büyük termos, yani termos derken büyük sürahi gibi görünümlü işlem sağlamışlar. Mesela kendi görüşlerimizi aktaralım, sağlayalım. Zaten rengi Stanley'in kendi orijinal lansman rengi diyebilirim. Genelde bu rengi görenler genelde Stanley termosunun elinde olduğunu varsayıyorlar. İçi şöyle göstermek istiyorum. Kapağı böyle direkt yapışmıyor, yani vakumlu değil. Yani vakumlu da şöyle söyleyeyim, çevirerek açıyorsun normal termos kapakları gibi şu şekilde. Yine alt kısımda vakum var, göstermek istiyorum. Üstü kalın bir plastikten yapılmış, cam görünümlü bir plastik. Şu kısmında pipet sokuluyor, pipet çıkarılıyor. Şöyle de göstermek istiyorum içini. Hazneyi kendinizde görmüş olduğunuz gibi çok büyük bir geniş. O kadar da ağır değil. Yani yine bir yarım kilonun üzerinde bir ağırlığı var ama o kadar böyle şey değil yani. Elinizi bir ağırlık hissettirmiyor. Altta da zaten görmüş olduğunuz şekilde 1.8 litre aldığını, işte bu QR kodu okutarak ömürlük bir termos için işlem yapabileceğinizi, yani şunu da söylemek istiyorum. Şu QR kodu okuttuğunuz takdirde web sitesi üzerinden ya da Google Play üzerinden bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Bu uygulamayı yükledikten sonra altta zaten bir kare kod kısmı var. Yani kare kod diyorum, kusura bakmayın. Barkod kısmı var. Barkod kısmını okuttuktan sonra hangi firmadan aldığınızı tarih saat not ettiğiniz takdirde ömürlük bir kullanım elde edebiliyorsunuz. Yani ömürlük garanti elde edebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim.
Tabii ki burada işte 11 saat soğuk, 7 saat sıcak tuttuğuna dair bilgiler verilmiş görmüş olduğunuz şekilde. Genelde bu Stanley termosu ben hiç kutu şeklinde almadım açıkçası söyleyeyim. Termosun artık özelliğinden mi yoksa marka kendini güvenli, kendi farkındalığını sadece direkt bu şekilde mi göstermekten yana onu bilemem. Ama belki de marka kendini güvendiği için bu şekilde gösteriyor. Genelde kağıt ve evrakları şu garanti gibi evraklar içerisinde bulunuyor. Ve diğer üst kısımda bu şekilde ufak tanıtım evrakları bulunuyor. Kendi markasını tanıtıyorlar. Zaten daha önce bu markanın normal termos şeklinde aldım, yani deneyimde bulundum. Bu ikinci kez olacak. Aldığımda yani daha öncesinde zaten 1 dakikalık shorts videosu şeklinde paylaşmıştım. Yani şu ana kadar yaşamış olduğum deneyim mükemmel. Bu ikinci kez deneyim olacak yani bu markanın. Bu aldığım termosta tam 26 saat ve üzeri kaynar, 48 saat ve üzeri sıcak tutma özelliği var. Bak bunu net bir şekilde söylüyorum. Zaten siz bunu soğuk koyduğunuzda daha da uzun süre bir soğuk şekilde işlem sağlayacaktır. Şimdi bu termosta ise şu şekilde, yani arkadaşlarımla bu konuyu konuştum. Bu genelde termoslar böyle soğuk kahve falan içmek, soğuk içecekler içmek için falan. Ben kahveyi mesela soğuk içenlerden biri değilim. Sevmiyorum yani soğuk. Yani bunda da soğuk çay, kola, limonata gibi buzlu koyarak uzun saatlerde kullanmayı planlıyorum. Veya sıcak içeceksem bile en azından kısa vadede böyle güzel bir sıcak içmeyi kullanıyorum pipetsiz halde. Pipette nasıl görünüm yapıyor? Onu da kontrol edelim, size gösterelim. Evet, pipetle beraber görünümü bu şekilde. Açıkça söyleyeyim, daha öncesinde ben de Stanley marka gibi ya da böyle pahalı termoslara bu kadar yüksek meblağ paralar verilir mi diye düşünüyordum. Daha doğrusu hepimiz açıkça söylemek gerekirse bir termosu 1000 liranın üzerinde bir para verilir mi diye düşünürken gerçekten marka sonuna kadar hakkını verdiğini dile getirmek isterim. Uzun süredir bu kullanıcı deneyimini yaşadığımdan dolayı o normal standart bildiğimiz çelik termosların ya da cam termosların aksine gerçekten marka sonuna kadar hakkını veriyor. Bir de şu özelliği vermesi de büyük, ömür boyu garanti vermesi de mükemmel bir şey. Hatta ileri seviyede, yani ileri günlerde şunu da düşünüyorum. Böyle ufak bardak tipi şeklinde olanları da oluyor. Şeyi, yani 350 mililitrelik falan. Onlardan da eğer ne yapayım nasıl derse almayı düşünüyorum. Böyle bir teknolojik, yani daha doğrusu kamp ürünlerinin serisi devamı şeklinde böyle paylaşmak istedim. Çünkü bu markanın asıl çıkış amacı kamp içindi. Daha sonra da tüm seyahat edenler için denizde, gölde, dağda, artık bayırda <laughs> diyebilirim. Yani her yere gidenler için böyle güzel bir ürün çıkarmışlar. Kamp serisi videolarını biliyorsunuz. Kamp masası, kamp sandalyesi, kamp ocağı ve daha kampla ilgili birçok daha alet edevat YouTube videomda bulunuyor. Sayfamda bulunuyor. Bu tarz videoların devam serisi için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, değerli düşüncenizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayalım.
Bizden anında haberdar olmak için üst kısmında ya da sağ kısmında bulunan zil butonuna tıkladığınız takdirde tümü seçmeniz durumunda ilk paylaşımlardan her zaman sizler haberdar olacaksınız. Bir sonraki teknoloji videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.